Kıyıya vurmuş bir define sandığını gören Robo Kankalar, Robocan ve Robokol merakla gizemli sandığa doğru giderler.
Bak Robokol, bu bizim şansımızın dönüşü, kanka defineyi bulduk.
Hadi ama, Robocan. Kaç tane hazine sandığı bul, içinden hiçbir şey çıkmadı.
Ama bu sefer farklı hissediyorum. Bu sefer gerçek bir define. Açıyorum sandığın kilidini. Açtım.
Kanka hadi çabuk söyle, içinde ne var?
Of! Ya hayır. Kedi çıktı içinden.
Neyse kanka. En azından evde bir evcil hayvanımız oldu.
Mırrrr. Teşekkür ederim dostlar. Beni kurtardınız, siz benim kahramanımsınız.
Kanka define işi bize göre değil galiba.
Belki de bir sonraki sefere. Ama önce kediye bir isim bulmalıyız.
Benim bir adım var zaten, adım Minnoş.
Tabii minnoş sende artık kankamızsın.
Hikaye, robotların kahkahalarıyla sona erer, Minnoş ve Robo Kankalar huzurla sahilin etrafında dolaşır.